Efendim Adana'da 35 yaşındaki evli ve 3 çocuk babası Mustafa Hakkulu. O da 13 Aralık Çarşamba günü kayboldu. Aslında şüpheli bir kayıp gibi görünse de bir takım mesajları var. Acaba kendisi de gitmiş olabilir mi diye insan düşünmeden edemiyor. Ama biraz sıkıntılı bir iş gibi gözüküyor. Şimdi olay günü öğlen 13.30 gibi eski eşi Bengül Güvenç'in evine gitmiş. Arabayla çocuklarını almış, berbere bırakmış. Ardından 120 bin lira borç verdiği otoelektrikçi arkadaşı Yüksel'i aramış. Sen bana borcunu 150 bin lira olarak geri ver. Ben birkaç saat içerisinde sana bunu fazlasıyla geri ödeyeceğim demiş. Sonra kaybolan Mustafa'ya 150 bin lira nakit para verilmiş. 15-15 sıralarında. Sonra onun yanından çıkıyor. Yüksel Bey'in çalışanın anlattığına göre Mustafa parayı almaya kendi aracından farklı bir araçla geliyor ve arabasında yabancı bir adam var ama. Sonra para alışverişinin ardından gidiyor, çocukları berberden alıyor. Çocuklarla dönerken telefonu çalıyor. Hoparlörde konuştuğu için, yanında da çocuklar olduğu için çocuk da 8 yaşında her şeyi anlatabiliyor. Telefondaki kişiye gel beni Mansurlu yolundan al diyor. Bu görüşmenin ardından akrabası Mehmet Karagöz'le görüşüyor. Mehmet Karagöz Mustafa'ya alkol al gel beraber içelim diyor. Sonra 16.20'de eski eşinin yanına bırakıyor çocukları, bir daha haber alınamıyor. Daha sonra yine 19 sıralarında aracı Mansurlu yolunda camları açık, arabanın anahtarı üzerinde, hatta elektrik aksamı çalışır şekilde hani böyle kontağı açmış.
Yarım kontak.
Elektrik aksamı çalışır vaziyette terk edilmiş olarak bulunuyor. Aile çevreden Mustafa'nın son zamanlarda biriyle sorun yaşadığını duymuş ama o kişinin kim olduğunu bilmiyor. Bugün eski eşi Bengül de aramızda. Bengül'le de işte siz de bir ayrılıp ayrılıp barışmışsınız anladığım kadarıyla. Bugün Bengül de burada. Hani başına bir şey gelmesin ben de bildiklerimi anlatayım diyor. O da ailenin yanında geldi. Siz de anladığım kadarıyla sorunlu bir ilişki yaşıyormuşsunuz.
Evet.
Başta senden de şüphelenilmiş hani başına bir şey mi getirdin diye.
Evet.
Para pul mevzuları da var. Önce istersen Bengül senden şey yapalım. Çünkü en son gören o gün de sensin çocuklar vesilesiyle.
Evet. Arabanın elektrik aksamı çalışmıyordu zaten. Hani o bir tık anahtarı çekeceği zaman ışıkları yanmıyor arabanın. Fotoğrafta mevcut zaten.
Hı hı.
Kontağı yerinden çekmediği için fark etmemiş. Bizim arabada öyle bir şey var. Çocukları geldi, tıraşa götüreceğim dedi. Arabayı verir misin dedi.
Siz galiba 3 ay öncesine kadar yine beraber mi yaşıyordunuz?
Evet, beraberdik.
Sonra 3 ay önce tamamen mi ayrıldınız?
Tamamen ayrıldık biz zaten kendisiyle.
Hı hı.
Çocukları tıraşa götüreceğim dedi. 1.30-2 sıraları arabayla çocukları benden aldı, oğlanları. Berbere götürüp bırakmış, oğlanın anlattığı kadarıyla. Çocuklar burada dursun, sen tıraşlarını yap, benim az bir işim var demiş. Oğlana da sanayiye gidiyorum demiş zaten.
Bırakır mıydı öyle berbere normalde?
Bırakır.
Hı hı.
Berber tanıdık olduğu için bırakır.
Ondan sonra oraya gitmiş, yani bir para mevzusu dönmüş. Sonra çocukları almış.
Parayı da almış. Parayı aldıktan sonra da senin çocuklar görüyor. Yani para için gittiğinde alamamazlık gibi bir durum yok o an için.
Parayı almış, çocuklara dönmüş tekrardan. Çocukları almış. O arada zaten telefonla konuştuğunu 8 yaşındaki oğlum duymuş. Sonra anlattı, anne böyle böyle.
Aslında onu arabanın bulunduğu yere çağıran Mehmet Karagöz. Mehmet
Hayır, o değil.
O değil.
kim?
Başka birisi.
Başka.
Mehmet Karagöz sonrasında aramış. Ondan bir önceki arayan, gel beni Mansurlu yolundan al demiş. Mehmet Karagöz çağırmamış. Mehmet Karagöz'ün sesini tanıyor ama o adamınkini tanımıyor.
Mustafa'ya demiş gel ben al diye.
He, bu peki Mehmet Karagöz'le buluşmamış mı yani?
Yok, buluşmadım.
Yok.
Buluşmamış.
Ona gelmem demiş.
Ona gelemem demiş. O çocuğun adını bilmediği kişiye gel beni Mansurlu yolundan
Yok, Mustafa dememiş. O karşı şey demiş.
diğer adam.
He, diğer adam demiş gel beni.
Diğer adam demiş ama arabada o Mansurlu yolunda bulunuyor.
He, o da tamam demiş, çocukları bırakırım gelirim dedi babam diyor, çocuk öyle anlatıyor.
Evet.
Ay kıyamam senin şu yüzündeki üzüntüye bak.
Ne olur Müge Anlı benim ciğerimi yakmazsa. Yalvarıyorum Müge Anlı, benim canım ciğerim kaç gündür, bugün 6 gün oldu, bittim bittim, son şeyim. Sana yalvarıyorum. Elin ayağını öperim.
Siz niye ayrıldınız
Bul benim.
Bengül? Yani tekrar anladığım kadarıyla çocuklar için tekrar barışmışsınız. Yani ne yapıyor bu adam bu kadar evde yaşanmayacak kadar? Hani alkolü mü var, kumarı mı var?
Ya
Yani o anlamda soruyorum.
Kuzum hiçbir şey yoktu kuzum. Sigarası bile yoktu kuzumun.
sigarası falan yoktu zaten de alkol alan birisiydi yani.
Alkol da yoktu kuzumun, kuzum.
Geçimsizliğimiz de büyüktü. Geçimsizliğimiz büyüktü. Yani anlaşamıyorduk.
Kuzum.
Yok onun için sormuyorum kuzu. Özel hayatınızı merak ettiğim için değil. Mesela ne bileyim parası mı olmuyor, kumar mı oynuyor?
Yok, parası oluyor.
Yani kadına mı gidiyor? Yani bir nedeni vardır senin de evliliğini yürütmemenin.
Yerim. Yandım.
Yani vardı. Hani anlatmak istemiyorum. Benim tek derdim kendisinin çıkması.
E tamam işte bir sevgilisi varsa ona bakalım diye
Benim o.
Gitmez.
soruyorum. Kumar oynuyorsa kumar borcu mu var?
Gitmez. Gitmez.
Yok.
Nereye gitme?
Öyle hani birini alayım, evleneyim, bu tip bir şey yapmaz.
Yani.
Hani bir kadına da gitmez, onun yanına da sığınmaz.
Yok kuzumun hiçbir şeyi yok.
Benim tek düşündüğüm hani benle barışmak istiyordu. Bu 3 ay boyunca da hiç yani şey yapamadık. Tek derdi benle barışmaktı kendinin. Acaba hani benim eve geri dönmem için mi yaptı?
Kuzum bir yerlerde tutukluyorlar mı kuzum, ben
Ben yani böyle düşünüyorum.
Ha mesela o gün çocukları verirken falan sana ne dedi?
kuzumdan şey yapıyorum kuzum.
Bir şey konuştunuz mu?
Yok. Konuşmadık. Çocukları
Kuzum
benden aldı. Ben aşağıdaydım zaten. O arada bir çiçek getirdi.
kuzum
Ben kabul etmedim.
Sana.
kuzum diyelim.
Hani uzatmanın anlamı yok. Artık hani yapamıyoruz, devam ettiremiyoruz dedim. Tamam o zaman sen bilirsin dedi. Yani hiçbir münakaşa yaşanmadı aramızda.
Çiçek getirmişti sana.
Evet.
Sen onu da istemedi.
İstemedim ben. Hani uzatmanın anlamı yok dedim.
Tamam o zaman dedi, sen bilirsin dedi. Çocukları aldı, gitti. Ondan sonra zaten çocukları bıraktığında da ben görmedim. Aşağıdan bırakmış.
Ya sana gönderdiği mesajlar varmış.
Çocuklar öyle çıktı. Evet.
Ne zaman gönderdi onları?
12 Aralık'ta gönderdiği mesajlar vardı bana. 12 Aralık'ta gönderdiği mesajlarda en son yazdığında çok üsteliyordu zaten, hani barışalım falan diye. Ben istemiyorum dediğim de çok oldu. Buralardan çekip gideceğim, telefonuma bile ulaşamayacaksınız yazmıştı. Ben de boş boş konuşma yazdım yani. Yazdığım bütün mesajlar duruyor. Ben 23 Kasım'dan beri konuştuklarımızın hiçbirini Hayır, ev zaten benim üzerime.
Ne diyor? Ben sana evi mi bırakacağım diyor. He.
Evin tapusu.
Tamam.
Ben diyorum ki evinin tapusunu da al Mustafa diyorum. Hani onu da istemiyorum. Çünkü kendisine de başkakıncı ediyorlardı.
Ciğerim.
Şu ana kadar başkakıncı ediyorlardı yani, hani karının üstüne verdin,
Ne yapar?
Kuzum.
nikahınız yok, şöyle böyle falan diye.
Kuzum ben bir şey istemiyorum. Benim kuzum gelsin. Hepsi dünya malı dünyada kalır. Ben canlı çocuğum istiyorum.
Böyle diyorlardı. Ben Mustafa'ya çok dedim.
Evde şeyde ya.
Evinin tapusunu da al.
Kuzum.
Hatta çocukların üzerine yapmak için bir işlem başlattırdık ama belediye izin vermedi.
Kuzum. Ben hiçbir şeyini istemiyorum kuzum.
Çocuklardan bir tanesine verebilirsiniz, üçünün üstüne pay edemezsiniz dedi.
Kuzum.
Hani mirası çoğalmasın diye.
Kuzum.
Böyle bir yazı da göndermişlerdi.
Sana güvenmese evini, şeyini, arabasını sana verir miydi Bengül?
Hiç öyle şeyler olmaz da.
Nikah yok, bir şey yok. Çalıştı tozun, dumanın, şeylerin içinde kuzumun elleri yağlı yağlı kuzum. Ciğerim bir tek gülmedin, oynamadın kuzum. Ne bir düğünün oldu, ne bir bayramın, ne bir arkadaşın kuzum. Parça şeyleri satardın, parça şeyleri alır alır yapardın kuzum. Kimseden bir şey olmazdı kuzum. Herkese yardımın dokanırdı kuzum.
Niye düğünü falan olmadı?
Bir çıksın şey yapsın ya
Yo,
Niye öyle şey?
Rabbim.
düğünü falan oldu.
Hayır, niye mutsuz muydu yani çocuğun?
Olmadı değil.
Onu mu söylüyorsun?
Kuzum. Kuzum
Döne
Kendine göre
yani kendi bir yere düğüne
teyzeciğim.
çok çok şey birisi yani.
müğüne gitmedi diyorum kuzum. Düğününü ne hep yaptık, kaçırttı bunu kuzum. Beraber kaçtılar kuzum. Ben bunun şeyini istemiyorum. Ben çocuğumu istiyorum, başka bir şey, ne ev ne araba ne bir şey. Arabası, dükkanı hepsi milletin olsun. Benim çocuğum yeter ki sağ salim şuraya elime versinler. Ben bittim. O bana çok düşkündü. Ben de ona, benim kimsem kalmadı. 7 çocuğum var, 7'sinden bana o daha şeydi. Ciğerim 6 gün oldu. Ben sesini duymadım kuzum. Bir tek ana ben buradayım de yine gelme kuzum. Bittim ben.
Ama bir şey söyleyeceğim yani senin bu kadar, yani bu kadar onun kızgın olmanın bir nedeni olması lazım.
Beynim uyuştu kuzum. Ciğerim.
Burada diyorsun evini al diyorsun Mustafa, istemiyorum onu da, yeter ki düş yakamdan. Bak diyor gerçekten çok ciddiyim diyorsun. O diyor ki evi istemiyorum, sen kal çocuklarla orada diyor.
Kuzum.
Ondan sonra al evini, tapudan randevu alacağım.
Ciğerim.
Sen yeter ki çocuklarımla mutlu ol diyor sana.
Kuzum.
Al evini, gözüm yok istemiyorum.
Ah.
Senden çok özür dilerim. Gideceğim, neyi anlamıyorsun?
Kuzum. Ciğerim.
Birilerini arattırmış seni, ben arattırmadım diyor.
Yavrum babam ya. Kuzum.
Ha sen bu kadar niye bu adamdan nefret ettin? Sen evde oturursan seni rahat bırakmayacak diye al evini de git diyorsun anladığım kadarıyla.
Kuzum ciğerim.
He?
Evet öyle dedim.
Ne diyor? Şu arabayı yarın satarsam gideceğim. Ne yaparsan yap inanmıyorum.
Kuzum.
Sen de çocuklarınla otur evinde, canımı versem inanır mısın? Biraz da şey ya boş boş konuşma, ne yaparsan yap diyorsun sen de.
Kuzum.
Bak seni çok seviyorum, senin için gideceğim. Çünkü birbirimize çok zarar verdik.
Kuzum. Kuzum. Ciğerim. Kuzum.
Yani gideceğim mi diyor, yakandan düşeceğim mi diyor.
Ciğerim.
Yani
Gideceğim diyor.
Kuzum gel kuzum.
Çok söyledi zaten başka yere gidip çalışırım falan diye.
Bir tek anam buradayım de kuzum, yakma beni kuzum. İnşallah bir kötülerin eline düşmedin. Seni orada uzağa çekmediler kuzum, masırlı yoluna kuzum.
ama bu adam da gidip de yani öyle gidecek bir şey yok. Bir de arabasını bırakıp niye gitsin canım, ben arabamı satacağım falan diyor.
Kuzum çocuğum çok şeydi
Ne iş yapıyordu?
Araba parçacısıydı.
kuzum.
Araba parçacısı. Ya arabasını niye bıraksın yani?
Kuzum kuzum.
Arabasını...
Herkese paralar kendi verir.
He?
Borç alacak bir çocuk değil kuzum.
Bakın arabanın elektrik aksamları çalışmıyor.
Kuzum ciğerim.
Işığı yanıyor işte.
Niye hiçbir gören olmamış kuzum?
Baksana ışığı yanıyor. Ne demek arabanın elektrik? Ne demeye çalışıyorsun?
Yani lambaları falan yanmıyor.
Kuzum.
Ha ne demek istiyorsun yani?
Araba zaten bundaydı. Çocukları götürüp getiriyordu okula.
Yani kontağı kendisi kapattı.
O gün bu dedi bize, Mustafa götürdü arabayı diye.
Kontağı kapalı şekilde. Yarım kontak olmuş olsa
Kuzum.
Hı.
arabanın elektrik aksamları
Neyi
Kuzum, ciğerim.
çalışır.
değiştirir bu sence?
Yani kendisi kontağı kapatmış ama çekmedi işte üstünden.
Ciğerim. Kuzum.
Kendisi bıraktı diye düşünüyorum ben.
Kuzum. Kuzum biz bunu aradık, araba nerede diye.
Ha kendisi arabayı oraya bıraktı diye düşünüyorsun sen.
Evet öyle düşünüyorum ben.
Kuzum.
Ama anahtar üstünde.
Araba nerede diye Bengül dedik biz.
Anahtar üzerinde camları açık bir
Evet üzerinde.
Hiç
şekilde bırakmış.
Bir şey söyleyeceğim.
bırakmazdı kuzum.
Bu arabada ama
Şoför kapısı.
Kuzum.
farları açık değil mi? Arkadaki arabanın ışığı mı?
Arkadaki arabanın ışığı.
Arkadaki aracın.
Kuzum ciğerim.
Ha ne oluyor yani? Öyle yarım olunca birisi almış oluyor. Sana göre arabanın anahtarını bırakınca sana mı bırakmış oluyor?
Yani yarım kontak bırakmış olsaydı eğer hani şüphelenirdim.
Ha.
Kuzum.
Işıkları yanıyor olsaydı ama ışıkları yanmıyor arabanın.
Kuzum.
Anahtarı bırakır mıydı üstünde ama?
Ha.
Yok.
Anahtarı bırakır normalde üstünde de.
Anahtarı bırakır, camını da açık bırakır.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Kuzum.
Senin kocan, sen ne diyorsun?
Allah Allah.
Oto yedek parçacısı.
Kuzum.
Evet.
He o kuzum.
Tamam, oto yedek parçacısı bunun yedek parçalarının ne kadar para edeceğini bilmez mi? <laughs> Belki arabadan daha fazla yedek parça yaşam.
Ama öyle bir yere bırakmış ki arabayı
Hocam.
Ha.
Dükkanı mükkanı hep devretmiş.
Ha.
inip portakal bahçesine gittiğini de düşünebilir yoldan gelen geçen.
Hiçbir şey yok hocam.
Kendilerinin köy yolu zaten burası.
Kuzum. Kuzum ciğerim.
Ha sen al diye mi bıraktı sence?
Ben al diye bırakmamıştır ama yolun kenarında bulunsun diye bırakmış olabilir.
Kuzum ciğerim.
Peki ne mesaj verdi bize?
Müge abla.
Kuzum.
Ha? Ne mesaj verdi bize?
Yani benim tek
Müge abla,
Dur.
çıkarttığım sadece benim eve dönmemi istiyor.
abim biriyle 150 bin lira bir para almaya gidiyor.
Başka hiçbir şey değil.
Bir tane daha araç var.
Hayır pardon yani bir dakika dur abicim konuşacağız.
Bu o.
Hep yani sen eve dön diye mi şu an ortadan kayboldu, arabasını da böyle bıraktı?
Benim düşündüğüm o. Benim düşündüğüm o.
Kuzum, ciğerim keşke öyle olsa kuzum.
Ha sen o yüzden mi geldin? Yani beni görürse geri döner diye mi?
Evet, onun için geldim ben zaten.
Kuzum, ciğerim.